Sizin ve partnerinizin ilişki içerisindeki enerjileri nasıl, onu bir yoklayalım. Sizin ilişkideki yeriniz, partnerinizin ilişkideki yeri, yani yaydığı enerji, sizi birbirinize bağlayan iyi ya da kötü durumlar, ilişkideki en yüksek potansiyel ve ilişkideki zayıf nokta. Şimdi siz ilişkide çok fazla tatmin olmuyorsunuz. Aslında bu size bir sistemin armağanıymış. Karşı tarafta sizi üzecek bir şeyler yaptı muhtemelen. Bununla ilgili olarak pişmanlıklar yaşıyor. Burayı da toparlayamıyor aslında, toparlayabilir de. İlişkideki en yüksek potansiyel ise alınan bazı kararlar var. Muhtemelen bekleme modundasınız. Kılıç üçlüsü söylenen yaralayıcı sözler vesaire olmuş olabilir. Üçlü durumlar olabilir. Öyle yorumlayacağım. Ama tabii ki üçlü durumlar dediğimiz zaman burada muhtemelen hani mutlaka arada üçüncü bir kişi olması gerekmiyor. Mesela iş de olabilir. İşine çok fazla vakit ayırıyor olabilir. Ailelerde olabilir. Buradan şey yapın. Hangisi uygunsa onu alın. Şu an en yüksek potansiyel biraz dinlenip sonra alana geri dönmek. İkinizi birbirinize bağlayan şey ise aslında ilişki potansiyeli güzel. Yani ikiniz de birbirinizi bir güneş gibi görüyor olabilirsiniz. Birlikteliğiniz güzel şeylerin ortaya çıkmasını sağlayan bir birliktelik olabilir. İlişkideki en zayıf noktaysa zarar göreceğim düşüncesiyle kendinizi korumaya almış olmanız gibi diye yorumlayacağım. Evet. Böyle.